Merhabalar, evet bugün bol bol gezdik, uyandık, sabah kahvaltımızı yaptık, bir tık alışveriş yaptık ve yine bir yemek yeme yerindeyiz. Yine karnımız acıktı. Bugün size Amerika'da sürekli fast food yiyorum, yiyecek bir şey bulamıyorum diyenlere bir formül veriyoruz. İşte bir Mexican restoran. Türk mutfak tadına benzeyen e, nadir yerlerden biri. Aslında baharatlarından ötürü biraz gideri daha fazla olan bir restoran alternatifidir. Bir Indian mutfağına göre çok daha güzel seçenekler bulabileceğiniz bir restorandır. Şimdi biz bilhassa en yereline geldik. Hem e, sizler için daha ekonomik olabileceğini düşünüyoruz. Birçok zincir e, Mexican restoranlar var ama biz yerellerini tercih ediyoruz. Çünkü en kaliteli, en böyle daha doğal, daha kendi kültürlerini yansıtan ürünleri e, servis ediyorlar. Hadi gelin birazcık içeriye bakalım. Neler var, nasıl bir ambiyans bizi bekliyor.
İçeriden de Meksikalı bir abi çıktı bu arada.
Çıktı, evet. Dayılar zaten burada gelmişler. Esnaf lokantası olarak tanıtabiliriz. Burada yemeğini yiyor. Buyurun.
Hola.
Gördüğünüz gibi halk burada yemek yiyor. Şimdi burası tam bir yerel Meksika restoranıdır. Neler var? Böyle etrafa baktığımız zaman zaten bu renkli curcunalı atmosferi görürsünüz. İşte onların ne bileyim ünlü e, artık film yıldızıdır diye tahmin ediyoruz. Onlar içecekleri vesaireler bulunmakta. Şimdi böyle biraz gezelim.
Aynı bizde olduğu gibi onlar da dini sembollerini asmışlar duvara.
Elbette ki, elbette ki.
Bizde de Bismillahirrahmanirrahim falan yazar esnaf lokantalarında.
Aynen. Aynen. Ağır bir müzik var. Mexican tarzı. Muhtemelen gece burada takılıyorlar. İçki falan da içiyorlar. Gördüğünüz gibi her şey renkli, curcunalı böyle. Meksikanları seviyoruz. Yemeklerini de seviyoruz. Şimdi bir de menüye bakalım isterseniz. Çok pardon, sizi rahatsız ediyoruz. Şimdi kahvaltı ortalama olarak gördüğünüz üzere sırf Mexican e, olarak yazıyor.
Hola.
İngilizce yok burada. Anlamanız, sormanız lazım. sekiz buçuk ayarında. Şimdi biz burada genelde ne yiyebilirsiniz? Burrito yiyebilirsiniz. Quesadilla yiyebilirsiniz. Quesadillalar bizdeki böyle gözleme gibi düşünebilirsiniz. Lavaş ekmeğin içine e, işte tavuk, e, ondan sonra cheese vesairenin eklendiği ya da beef'in eklendiği böyle rollardır.
Taco yiyebilirler.
Burada da taco yiyebilirsiniz. Aynen öyle. Taco en sevdiklerimizdendir hatta. Ondan sonra fajita yiyebilirsiniz. Ana yemek istiyorsanız mutlaka fajitalarını deneyin de, derim. Tavsiye ederim. Ee, tabii tipik Amerikan tatları da var. Pankek gibi. Şimdi birazdan bir sipariş vereceğiz.
Evet.
Ee, evet, bu da yerel mutlaka
Her geldiğinde ilk
İkram.
appetizer'ı.
önce böyle servis ediyor. Biz biraz yedik, kusura bakmayın ama böyle gelir taco olarak acı sosla gelir. Ve çok güzeldir. Ben göstereyim size nasıl yendiğine dair. Ee, şöyle küçük bir parça alıyoruz. Bunu ben bitirdim. Bir tane daha söyleyebilirsiniz siz.
Tamam.
Son derece acı sosla gelir.
Oh, yarasın.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Evet, şimdi biz birazdan siparişlerimizi vereceğiz. Yemeklerimiz geldiğinde bir daha bir çekeriz. Size ufak bir tüyo verelim. Tüm restoranlarda sular ücretsizdir. Arkadaşlar şimdi e, mekanın sahibi bize çok güzel bir güzellik yaptı. Dedi ki yemekleri şu an pişirecekler, isterseniz çekebilirsiniz. Sizin için nasıl pişirildiğini göstereceğiz.
Tortilla yapacakmış şimdi, tortilla.
Evet, bize tortilla yapacak.
They like tortilla, right?
Tortilla onların bizdeki lavaşa denk gelen bir hamurdan e, ekmekleri diyebiliriz ama enfesli. Gördüğünüz gibi hamurunu hazırlamış. You gonna roll it?
Ve bence bir mutfağa göre temiz de görünüyor.
Gayet iyi. Hele bir Meksika mutfağına göre mükemmel.
Meksika, Meksika mutfağını. He said that it seems really clean.
Yeah. Burada da soslar var. Burrito'nun içine koydukları işte fasulyesi, rice'ı, diğer sosları bulunmakta. Birazdan onun içine neler koyacağız? Mehmet Bey taco sipariş verecek.
Evet.
Nasıl gelecek onu görün. Evet, yemeklerimizi söyledik ve şimdi masamıza servis ettiler. Size tek tek tanıtalım. Buradan başlayalım isterseniz. Bu namı değer burrito. En ünlü yemeklerinden bir tanesi. İçinde ne ararsanız var. Et, pirinç, fasulye, yeşillik, her şey var.
Hmm. Keşke ben de söyleseydim.
Bakıyoruz, enfes duruyor. Evet, benimki de bunu bilirsiniz. Bu fajita. Fajita'da da burada bean bulunur, rice bulunur, avokadosu, yeşilliği ve etleri.
Ama Türkiye'de yalnızca şu et ve duman geliyor.
Evet, evet.
<laughs> Fajita deyince.
Ee, eti genelde beef'tir. O yüzden steak dediklerinde beef olduğunu anlayın. Çok pork e, servis edilmiyor. Bahri Bey'inki de e, değişik, karma bir şey.
Tam olarak bilmiyoruz ne olduğunu.
Bu kahvaltı tabakları.
Dünya kahvaltısı burada var.
Evet, burada yumurtası var, omleti var. Yine olmazsa olmaz bean'le rice'ı var.
Rice var.
Ee, burada cipsleri var. Biraz soslandırılmış ve üzerine de steak eklenmiş. Ve şimdi de Mehmet Bey'inki asıl.
Ben klasik bir Meksika yemeği olan taco söyledim.
Aynen öyle.
Şimdi burada iki farklı çeşit taco var. Buna American diyorlar. Buna da Mexican diyorlar. American olanlarda domates, işte marul, cheddar peyniri var.
Cheddar bence bir ek olan.
Ben etli söyledim klasik steak olarak. Bu da Mexican. Mexican'da da soğan ve cilantro. Cilantro dedikleri şey de maydanoz var.
Maydanoz.
Yanında limon ve turp.
E afiyet olsun, yiyelim.
Afiyet olsun. <laughs>